Evet, Çin'den aldığım V sekiz motorumuz geldi. Bu motorumuzun parçaları. Bütün parçaları itinayla gelmiş. Burada pistonlar falan var. Zinciri, pistonu, biyel kolu. Evet. Burada da gövdesi. Crank. İşte gördüğünüz gibi metal bir crank. Bu da motorumuzun gövdesi. Bu da motorumuzun gövdesi. Yakında dizeceğim. Demonte geldi. Yakında dizdiğim zaman, çalıştırdığım zaman da videosunu atacağım. Tamam.